Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bilgisayar hızlandırma tekniklerini göstereceğim. Arkadaşlar video geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir de videoyu sonuna kadar izlerseniz beni mutlu edersiniz. Bir de bu videoya on like gelirse bu bölümün ikincisi gelir. Mesela işte alanınız program, hızlandırma programı falan. Hadi arkadaşlar ilk adımımıza geçelim. İlk adım bu bilgisayar. Şurada bu bilgisayar tıklıyoruz. Buradan özellikler diyoruz arkadaşlar. Özellikler dedikten sonra böyle bir ekran geliyor. Bu, bekliyoruz arkadaşlar. Bu ekran geldikten sonra buradan gelişmiş sistem ayarlarına basıyoruz. Buradan ayarlara basıyoruz. Buradan bilgisayarım için en iyi olan Windows seçisine bas, normalde böyle, böyle tek olacak. En iyi performans için ayarlara basacağız arkadaşlar burada normalde. Bastıktan sonra e, arkadaşlar buraya uygulaya basacaksınız. Bas, basıyoruz uygula. Ben geri değiştireyim çünkü yani hızlı zaten bizim bilgisayarım. Buradan bunu kapatıyoruz. Buradaki işimiz. Oha bak buldum. Burada arkadaşlar ortam değişkenli bu hemen. Burada bir şey vardı. Bekle arkadaşlar, onu bulmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar buradan yine ayarlara basıyoruz. Gelişmiş. Buradan değiştir. Buradan da buradan on bini yapın siz. Kaç G B RAM'iniz varsa mesela. RAM'iniz dört G B mesela dört bin otuz altı, onu üçten çarp mesela on iki bin ediyor mesela. on iki bin yapabilirim ben bunu ama yapmayacağım yani. Öyle şey yapmak. Mesela iki G B RAM'imiz var. iki bin, iki bini ben hesaplayamıyorum şu an. iki bin kırk sekizi üçten çarpacağınız altı bin falan ediyor yani, öyle bulursunuz siz RAM'inizin değerini. Tamam diyoruz. Ayarlar. Tamam. Anaik. Tamam diyoruz buradan, tamam. Tamam'a basıyoruz. Diğer adımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar mesela bakın benim gibi burada çok bir şey var böyle dosya var. Hemen böyle buraya klasör masa üstü deyip nasıl lan?
Arkadaşlar ben böyle işim. Neyse. Masaüstü tip arkadaşlar. Buradaki şeyleri buraya atabiliyorsunuz arkadaşlar. Atıyoruz mesela, atalım. Masaüstü bilgisayar açılırken mesela bilgisayar açılırken daha hızlı açılıyor arkadaşlar. Bunları yüklemesine gerek kalmıyor. Ama ben yani böyle dolu daha çok seviyorum ekranı. O yüzden yine ben yapmıyorum. Arkadaşlar güvenmeyebilirsiniz mesela ben yapmadığım için belki siz de yapmazsınız bilgisayarda bir şey olur diye. Ama arkadaşlar isterseniz şu yapmayın, e, sıkıntı yapmayın. Başka bir yerden de bakabilirsiniz. Ben zaten arkadaşlar bunu YouTube'dan kendi e, YouTube'dan baktım. Tüm bilgileri bir araya toplayıp size gösteriyorum şu an. Yoksa yani güvenin arkadaşlar, bilgisayarınıza vallahi bir şey olmayacak. Diğer adım neydi lan? Heh. Buradan sağ tıklıyorsunuz oraya, kişiselleştiriyorsunuz. Bastık. Bastıktan sonra bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Heh, tamam. Sonra burada böyle bir yer açılıyor. Bu resim olacak sizde. Bakın sizde bu olacak. Böyle. Bunu siyah yapın. İstediğiniz bir renk yapın. Gri mesela, ben gri yapacağım. Gri daha güzel olur. Gördüğünüz gibi daha güzel yakıştı. Bayağı iyi oldu bilgisayar. Tam diğer adım. Arkadaşlar buradan görev çubuğu ayarları diyorsunuz. Ben böyle gidiyorum oraya. Siz de böyle yapın. Sonra buradan işte burada bir şey yapmayacağız. Buradan uykum geldi arkadaşlar. Renkler basıyoruz, renkler. Buradan renginizi koyu yapın arkadaşlar. Bilgisayar daha az olacak. Ve burada saydamlık efektlerini isterseniz kapayın, isterseniz kapamayın. Bilgisayarı hızlandırmıyor herhalde, yani öyle biliyorum ben. Sonra buradan mesela temalar diyelim, size göstereyim. Masaüstü simge ayarları. Buradan mesela ben bilgisayar simgesini kaldıracağım. Uygula, tamam. Bakın. Bunlar böyle olacak. Bunları böyle koyarsınız. Arkadaşlar Limbo bir tane oyun var. Onun belki videosu gelir, belki gelmez. Yani ben genellikle Android videolar çekiyorum. Android oyun şey bilgisayar videosu çekmiyorum yani. Bilgisayarım çok iyi değil arkadaşlar. Ama umarım yenisini alacağız yani, Allah nasip ederse. Şimdi arkadaşlar buradan ne yapacağız? Buradan Windows Windows işaretine basılı tutup R'ye basıyoruz ve buraya Perfect yazıyoruz. Tamam diyoruz ve buradaki tüm dosyayı C T R L A Delete yaparak siliyoruz. Gitti. Sonra işte yüzde yüzde temp Yüzde yazıyoruz. Tıklıyoruz. Giriyoruz. C T R L A delete silindi. Sonra yine giriyoruz. Temp yazıyoruz. Sonra geldikten sonra C T R L A delete, bu böyle şey çıkarsa atla ve kapatıyoruz. Sonra yine geliyoruz. App data, app data. Sonra burada işte böyle boş klasörler var. Bunları silmeyin. Çalıştırıyor. Sonra buraya giriyoruz. App data yazıyoruz. Yüzde app data yüzde. Bunları bunları da böyle mesela sevmediğiniz program varsa ben diyeceğim kullanıyorum. Bunu kullanmasaydım ben delete yaparak silerdim. Sonra bakın bunu sil. Bunu sil. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da sil. Sonra bir şey kalmadı yani. Aa, bekleyin bekleyin arkadaşlar. Hatta bir tane daha şey. Buradan Doge. Bu neymiş mesela bilmiyorum. Sil. Önceden böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Bilmediğiniz şeyleri silin buradan. Çünkü her an bilgisayarınıza zarar verip bir şeyler yaparlar illa. Bilgisayarınızı belki arka plan çalışıp yoruyorlardır yani. Bilgisayarınıza mesela Limbo onun silme kaldırma şeyi. Bunu kaldırın, boş yani. Bu çok boş şeyler var. Buradan geri dönüş kısmı boşalt. Evet diyoruz. Ve burada da videonun sonuna geliyoruz. Videoya like atıp abone olup sonuna kadar izleyip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.